Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FNAF katman listesi ile başka bir seriye başlayacağım. Bu en sevdiğim katman listesi olacak. En sevdiğim harika, güzel, severim, iyidir, sevmem olacak. Hazırsanız videomuza başlayalım. İlk önce Freddy'den başlayalım. Böyle FNAF 1, FNAF 2 gidecek. Freddy en sevdiğime girmez, güzele de girmez ama sevmeme de girmez. Freddy ilk oyunda güzel bir katkısı var. Jumpscare'leri falan yani dandik gibi ama güzel. Hem onun gece şeyi var. Gece jumpscare'i var. O da çok güzel. Ondan severime girer. Bonnie Freddy ile aynı katmana girer mi bilmiyorum. Girebilir çünkü Bonnie'de önceden bir yüz çıkarma olayı vardı. Yüzünü çıkartıp saldırabiliyordu. Hem Bonnie de FNAF 1'de sevdiğim karakterlere giriyor. Ondan aynıya düşmez çünkü Freddy'yi Bonnie'den daha az seviyorum. Ama güzel de girmez. Ondan şöyle yapacağım. İyidir. Normalde bir tane daha koyabilsem buraya öyle koyacaktım. Chica ya sevmeme asla girmez. Ondan onu iyidir'e koymak istiyorum ama Freddy ile aynı katman bilmiyorum. Ya şöyle yapalım. Tamam. Foxy'yi Freddy ile aynı seviyorum çünkü koşması da farklı, yapay zekası çok severim. Ondan böyle koydum. Golden Freddy benim en sevdiklerimdendir. Hikayesi olsun, duruşu olsun, içindeki ruhlar olsun çok severim. En sevdiğim 2 olur. Toy Freddy, ben Toy animatronikleri neredeyse hiç sevmem. Toy Freddy'yi sevmem. Toy Bonnie'yi ya severim. Ay şuraya bir tane daha ekleyemiyor muyuz ya? Of. Bir saniye. Sırayı. Heh, tamam. Buraya bir saniye. Evet, buraya iyidir koyduk. Şu beni silelim. Tamam, iyidir. Buraya da dandik. Tamam. Dandik oldu ama. Dandik oldu.
Abi of. Laptopa alışamadım. Ha, dandik. Toy Freddy'yi gerçekten Chica'dan daha iyi seviyorum. Toy Freddy sevmeme de koyamam aslında. Ya da koyarım, boşver. Toy Chica iyidir de koyacağım. Mangle severim. İyi bir karakter. Ya şöyle alalım. Mangle severim. Bunlardan daha çok seviyorum çünkü duruşu olsun, yaptığı jumpscare'ler olsun, gelişi olsun çok güzel. Hem güzel bir hikayesi var. Ondan güzele gelir. Balloon Boy asla sevmem. Kimsenin de sevmediği bir karakter olur. Puppet. Puppet'ı bunlardan çok üstün tutarım. Golden Freddy ile aynı katmana koyamam ama harikaya koyarım. Şu Golden Freddy'yi de şöyle koyalım. İkisi duracağız çünkü daha bir sürü karakter var. Withered Freddy. Ya Withered animasyonlar güzel ama ilk başa girer mi bilmiyorum. Ondan dandik görünüşü ama bazılarını çok seviyorum. Mesela şu Withered Bonnie. Onu güzele koyarım. Şunu da böyle koyayım, tamam. Freddy ama aynı katman koyamam şeylerde. Tamam böyle. Withered Chica'yı görünüşünü severim. Hikayesi de çok üzünü severim. Ama sevmediğim bir animasyon ama aynı yere koyamam, ondan iyidir. Withered Foxy, Balloon Boy'un en yakın arkadaşı. Ondan bunu severime koyabilir miyim bilmiyorum. Bu iyidir. Withered'de bir sürü şey olacak. Withered Golden Freddy. Ondan bunu buraya taşıdım. Withered Golden Freddy benim çok sevdiklerimden ve işte adamlar. Shadow Bonnie, yani Shadow Toy Bonnie normalde ama öyle değil, normalde ismi daha farklı. Tamam, o zaman bunu severim değil de güzele koyacağım. Çünkü bunlarla asla boy ölçemez. Çünkü Puppet olmazsa Puppet bunlar gölge Shadow animasyonların aynısı gibi. Çünkü Puppet olmazsa Shadow'lar yani gölgeler de olmaz. Shadow Freddy ya şimdi hepsini severim ama Shadow Freddy'nin çok ayrı bir hikayesi var. Buraya koyamam. Bunları aynı yere koyabilir miyim bilmiyorum. Bir saniye. Buraya da tam böyle. Buraya bir sıra daha ekledim. Bunun da rengi bu olsun. Bununki de bu, bazı şeyleri şu an yapıyorum. Üzgünüm. Tamam. Buna da mük.
Mük mük mük. Tamam, o zaman bunu böyle. Bunu böyle. Bunun ikisini de burada. Tamam. Çünkü gerçekten şu Shadow ayrı seviyorum. Heh. Bunlar olmasa olur, onlar sevmeme koyacağım. Heh, gelelim aslana. Bunu bunlardan üstün tutarım. Belki Withered Bonnie yok. Heh. Ama şimdi görünüşünü severim. Hikayesi de güzel. Bu olmazsa çünkü hiçbiri olmayacak. Ama yani bunlar aynı katmana giremez. O kesin. Bunlardan da daha iyi gibi ama Mangle aslında daha iyi severim. Çünkü sevdiğim bir animasyon figürü bile var. Ama bunlarla aynı katmana giremez ya. Harikaya olur. Shadow Balloon Boy ya normalden daha iyi. Dandik koyarım. Ama dur abi, şunu buraya koy. Şimdi bundan da yazık olur. Heh. Bunu severim. Ondan severim katmana koyacağım. Çünkü bir ayağının olmaması belki biraz yükseltebilir. Aslında ne yapabilirim? Bayağı ekliyorum bu arada. Severim güzel arası ne olur? Deverim. Aslında severim ile güzel arası bir laf vardı. Ben şu an ona çirkin diyeyim. İkisinin arası. Bunlar da olmaz. Bu da. Ondan arası. Ya da abi o çok uzattım değil mi ya? Bu sırayı sil. Tamam bu korktum. Tamam. Bunu buraya eklerim abi. Ha ya Shadow Mangle'ı, ay Phantom Mangle'ı ya görünüşünü severim ama yaptığı pek bir şey yok. Dandik girer. Ha bir Phantom Foxy. Neden hepsine video diyorum ya? Aslında abi şu Chica'yı Freddy'yi onu oraya koy. Bunu buraya koyacağım. Bunlar kalsın. Freddy iyiye. Bonnie kalsın. Foxy kalsın. Bunu da severim he. Tamam böyle. Bu güzeli böyle koyayım. Bunu da koyayım. Çünkü bunları ayrı seviyorum. Aslında Shadow'u bir tık aşağıya düşürdüm. Bunu da bunlar gibi seviyorum. Çünkü çok güzel bir hikayesi var. Heh. Bunu hiç sevmem. Görünüşüdür, şeydir, sevmem. Puppet severim ama bu görünüş berbat abi. Dandiye koyacağım. Heh, gelelim Nightmare'a. Freddy, Nightmare Freddy. Bir de bunun korkunçluk listesi ne isterseniz bir 5 like atın. Bunu müke koyamam asla ama güzele yok abi, severime koyayım. Çünkü kötü de olmayacak.
Heh, bunu çok severim çünkü ben bunun animasyonu izledim. Animasyonu da çok güzel oluyor. Scott da sanırım uyarlamıştı. Harikaya koyar mıyım? Koyamam çünkü ben şu daha çok seviyorum. Ondan güzele koyarım. Ah, gelelim karpuz kafalıya. Bunu iyidire koyamam, güzele koyamam, severime koyamam. Dandik, üzgünüm çıkar koydum. Ya ben video ay abi ne şey video diyorum ya. İşte şeyde Nightmare'lara severim. Oyunu da severim hikayesinde ama şu Foxy'nin görüntüsünü ben sevmem. Ya belki animasyonlar güzel ama kendisi kötü. Nah, gelelim Fredbear'a. Nightmare Fredbear. Bunu harikaya koyamam ama güzele yok abi ya, harika. Ya genelde sevmiyorum. Bunlardan daha iyi tutamam, güzele koydum. Şimdi diyeceksiniz abi nasıl seviyorsun? Ya seviyorum abi ya, seviyorum. Ya ben bunu şu Nightmare var ya, Fredbear değil, Nightmare. Bir Nightmare. Bunu fazla sevmem. Bu şimdi fark ettim. Bu Shadow'lar böyleyse bu da Puppet'tan gelme bence. Ya ben bunu sevmiyorum abi. Yani bir tane olsa ne olacaktı? Ya dandiği koyamam çünkü bu bunlardan üstün. Bunu bundan daha fazla seviyorum. Bunun bende şeyi var. Kendisini ne kadar sevmesem de yok abi. Sevmem. Oo tamam. Bunlar da bunun adını unuttum ya. Ateşli diyeyim, Fire. Bunu şimdi bu bununla aynı olduğu için buraya koyacağım. Çünkü ateşli. Bunu da bunun bir üstüne koyarım. İyidir. İyidir de fazla var. Heh. Bu abi bunun görünüşü yok. Bir ya bu Mangle hani çöp, yani çöp City gibi şey çubuk. Ama abi yani bunun kafaları neredeyse aynı ve abi sadece çubukları değiştirmişler Allah aşkına. Sevmeme koymam çünkü Balon Boy'dan daha çok seviyorum, ondan buraya koyarım. Tamam, ah Nightmare. Ay Nightmare Nightmare Nightmare. Bunu harikaya koyamam. Severime koyarım çünkü çok güzel. Ya işte bunun Gramot atraksiyonda çok güzel hareketleri var. Aslında bir düşündüm de şu Shadow'u bir tık aşağıya daha indiririm. Hikayesi güzel olsa da biz şu an burada sevdiğime bakıyoruz.
Heh, Lolbit'e falan geliyor Sister Location'a. Abi sen nesin ya? Sen sayma. Bunu hiç sayma, bilinmiyor. Ha, DD DD sevmem. Lolbit ha. Lolbit'in sesidir ya, yetişkinliği taklit edebilmesidir. Ondan sonra işte Sister Location'da bir sürü karakter var. Ama Lolbit ya güzel abi ya. Hem karakter açısından, hikaye açısından onu buraya koyarım. Abi zor oldu ya. Bunu buraya, bunu Puppet'la aynı koymam ya. Abi. Tamam böyle. Aslında bunu da buraya koyacağım. Heh. Baby. Bak arkadaşlar, Baby'nin hikaye açısından şey çok güzel. Ama görünüşü kötü. Ondan bunu dandiye koyabilir miyim? Hayır, iyidir. Arkadaşlar Part 2 bugün gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.